Efendim az önce bahsetmiştim işte. Yarışmalarımız olacak diye cebim hediye dolu, beni rahatsız ediyor. Bu hediyeleri dağıtmam lazım sizlere. Öncelikle format olarak burada ilk defa bugün deneyeceğimiz mumya yarışması yapacağız. Bana 3 tane çift lazım. Çiftlerin cinsiyeti önemli değil. Bay bayan, erkek erkeğe, bayan bayana olabilir. 3 çift gerekli bizim için. Birbirlerini mumya yapacaklar ve biz de birinciye, ikinciye, üçüncüye hediyeler vereceğiz sizlerin huzurunda. Mumya yarışması için bana 3 çift lazım. Kimler var acaba? Mumya. Tabii ki büyükler olmalı. Büyükler, küçükler değil. Evet, mumya, merak etmeyin. Görmüş olduğunuz peçetelerle birbirimizi saracağız. Mesela ben de birazdan demiri saracağım. Birinci çifti bulduk. Buyurun efendim. İkinci çift. Evet, yarışmalarımız başladı. Boş yerlerimiz var. Buyurun. Evet efendim. Mumya için 3 tane çift arıyoruz. Birini bulduk. İkinci çift. Sizi de alalım. Tanıyalım. Efendim kameralar çekiyor. Hemen bir isim soy isim alayım.
Arzu Atış.
Arzu?
Atış.
Arzu Atış.
Hakan Atış.
Hakan Atış, nereden geliyoruz? Antalya'dan.
Tülay Girgin Mersin.
İlhami Girgin Mersin.
Refika Kılıç Almanya.
Cezmi Kılıç Almanya.
Almanya'ya çok güzel bir hatıra götürecekler. Efendim daha önce mumya yarışmasını izlediniz mi bilmiyorum. Yarışmacılarımıza soralım. İzlediniz mi mumya? Çiftler birbirini saracak. Yani aranızda karar verin. Kim kimi sarsın? Kim kimi sarsın? Demir Bey, buyurun buyurun. Kim kimi sarsın diye bir karar verin aranızda. Evet. Sarılacak olan kişi bu şekilde duracak. Hazır ol vaziyetinde duracak. Saracak olan kişi de döne döne göğsünden başlayarak komple kim bitirirse önce, eğer koparsa koptuğu yerden devam edeceğiz. Mümkün olduğu kadar sık yapmaya çalışın ama sık yaparken de tabii peçetemizi koparmayalım. Koparmamaya gayret edelim. Hazır ol da beklesinler. Evet. Siz o şekilde tutuyorsunuz, siz sarıyorsunuz abi. İster yukarıdan başlayın, ister aşağıdan başlayın. Yarışmacılarımıza verelim. Buyurun.
Burada amacımız eğlenmek. Eğlenmek için yapıyoruz bu interaktif yarışmaları. Bunu bilmenizi istiyoruz. Kimseyi kınamıyoruz, yermiyoruz. Gülelim, eğlenelim. Üzüm yeme yarışmasının yerine bu akşam bunu yapalım dedik. Az sonra anons etmiştim ya, Ayde'de düğün salonlarından 3 tane çiftimizi, nişanlı çifti düğün yapmaya göndereceğiz. Standları da burada kendilerinin. 3 tane nişanlı ya da evlenmeyi düşünen, evlilik hazırlıkları yapan olabilir. Evet, hazır mıyız? Hazırız. Alkışlarla yarışmamızı başlatalım. Evet, buyurun efendim, yarışma başladı. Koptuğu yerden aynı şekilde devam ediyoruz.
Zamanında aşk ile yanarken, ne oldu canın gibi severken,
Çok sık yapmayın. Çok sık yaparsanız kopar.
Senin aşkın balondu söndü. Vurup kapıyı çıkarken aklın neredeydi?
Almanyalı çiftimiz sürekli koparıyor.
Kalbime değdi.
Evet, çok sık yaparsanız kopar.
Hala unuttan seni çektiğim yıl geçen seneydi. Vurup kapıyı çıkarken aklın neredeydi?
O kadar da bol yapmayın tabii.
Kalbime değdi. Hala çılgınsın, hala unutkan. Sana taptığım yıl geçen seneydi.
Evet, ortadaki yarışmacımız iyi gidiyor sanki.
Sen yoluna, ben yoluma. Çok mutluyum artık sen
3 numaralı, 1 numaralı yarışmacımız da bayağı iyi sarıyor maşallah vallahi.
Yoluna, ben yoluma. Çok mutluyum artık sen tak kimi istersen koluna.
Peçetemiz biterse yeni peçeteyi alıyoruz. Devam ediyoruz. Vallahi ortadaki yarışmacı bayağı iyi gidiyor.
Sen yoluna, ben yoluma. Çok
Peçeteler o kadar sağlam ki üfleyince kopuyor.
İstersen koluna.
Vallahi ortadaki yarışmacı maşallah yenge hanım kazak örer gibi ördü vallahi. Evet, kameralarım çekiyor. Kanaltürkiye.net internet televizyonumuzdan da bu güzel görüntüleri yeniden izleyebileceksiniz. Biten peçetelerin yerine evet, Almanyalı çift yavaş yavaş yüzünü gözünü de kapattı adamın. İptal. Evet.
Döndü. Senin aşkın balondu söndü. Zamanında aşk ile yanarken, ne oldu canın gibi severken? Bak her şey nasıl tersine döndü. Senin aşkın balondu söndü. Vurup kapıyı çıkarken aklın neredeydi? Salladığın hançer kalbime değdi. Hala çılgınsın, hala unutkan. Seni çektiğim yıl geçen seneydi. Vurup kapıyı çıkarken aklın neredeydi?
Abla kafası tamam artık.
Salladığın hançer kalbime değdi.
Bacaklarını sar.
Hala çılgınsın, hala unutkan. Sana taktığım yıl geçen seneydi.
Yalnız var ya, Almanyalı çifte. Abi isim neydi?
Cezmi Kılıç.
Cezmi abiyi parçalamışlar. Evet, uzatmaya gerek yok. Ortadaki çiftimiz neydi isim? Tülay. Tülay ve İray çiftini bir alkışlayalım şöyle. Çok güzel yarışlar. Tabii diğer yarışmacılarımız da bizleri kırmayıp buraya gelip bu güzel interaktif yarışmamızda bizleri, sahnemizi boş bırakmadılar. İşte birlikte bir keyifli bir 5 dakika 10 dakika yaşattılar bizlere. Üçüne birden sizlerden rica ediyorum. Onlar için bir alkış rica ediyorum. Bol miktarda hediyelerini de takdim edip göndereceğim. Sizlere özel hediye ikişer tane jeton veriyorum. Aklına aday. Var mı?
Bana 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 bana
Ha, yoksa tanıştıralım.
Kar yolla, kar yolla. Kar bulamazsan buz yolla. Buz yolla, buz yolla. Çabuk getir, yanıyor. 112.
Çok teşekkür ederim. Sahnemi renklendirdiniz.